Herkese selam arkadaşlar. Bugün Seydican'la birlikte P U B G Mobile'ın dört nokta bir güncellemesiyle gelecek olan kış temalı penguen modunu birlikte inceleyeceğiz. Hoş geldin Seydican.
Hoş buldum Elif. Teşekkür ederim. Gerçekten efsane bir mod olduğunu düşünüyorum. Son zamanların en iyi modlarından birisi. Bir an önce tanıtmak istiyorum.
Ben de katılıyorum. Modu birazcık birkaç videodan izledim. Ben de çok beğendim. Çok heyecanlıyım. Hazırsan beraber başlayalım.
Let's go. Şimdi ilk olarak iki etkinlik alanımız var. Birisi Shooting Range'de, birisi de farmın altına denizin olduğu yere kurmuşlar. Köprünün hemen yanına. Köprünün oradakini atlayalım bize yakın olana. Elif, etkinlik alanının güzelliğine baksana.
Evet ya, çok güzel görünüyor ve Weekend'i andırıyor bence. Weekend'i özledik.
Kesinlik, kesinlikle, kesinlikle.
Tasarımın güzelliğine bakar mısın? Çok tatlı durmuyor mu?
Abi gerçekten çok güzel. Hemen önümde.
Merak ettim.
Tamam, aldım. Şimdi görünüm bu şekilde. Sanırım biz şu anda tam etkinliğin ortasındayız. Burada geri sayımı bekleyen bir büyük sandık var. Bu geri sayım bittikten sonra bu sandığı açarak güzel lootlar alacağız. O sırada biz diğer e, küçük sandıkları ve etkinliği biraz gezelim istersen.
Hı hı. Evet evet kesinlikle bakalım bir.
Etkinliğin haritada görünümü de bu şekilde gözüküyor. Yani iki tane küçük sandık var. Bir tane geri sayımı bekleyen büyük sandığımız var. Biz küçük sandıklara doğru ilerleyelim, onları açalım. Burayı açtığımızda bak yerimizi belli ediyor. Üstümde şu anda bir işaret var.
Aa evet. Evet, konumumuzu gösteriyor.
Yani bir önceki hayalet modundaki gibi sandığı açtığımızda belli bir süre konumumuzu belli ediyor. Buradan da bayağı bir iyi lootlar veriyor bu arada. Şimdi burada test yazan beta sürümünden dolayı test yazıyor. Ee, bunu aldığımızda bu roket özelliği arkadaşlar. Roket özelliğini kullandığımızda bu şekilde gezebiliyoruz. Şöyle hatta e, takviyesi var. Takviye beta sürümünden dolayı çalışmıyor. Bozuk. Bir de hızlı bu arada değil mi? Kaykaydan falan daha hızlı.
Çok tatlı bir de. Ah ya, yaptığım şeye bak.
Evet, şimdi diğer öz- bak şimdi diğer özelliğini tanıtalım. Şimdi onu birazdan düşman gördüğümüzde ateş ederiz ama düşmana değil de yere isabet ederse şöyle yere isabet ettirelim. Bak üstünde böyle bir zemin oluşturuyor. Kesinlikle silaha falan tıkladığınızda silah elinize alamıyorsunuz. Bu bu bayağı bir taktiksel olarak kullanabilir.
Evet, bayağı kaygan bir zemin.
Mesela gel Elif yanıma. Şimdi diyelim ki evet.
Bir saniye çıkabilirsin.
Şimdi diyelim ki burada bayıldık. Kurtar, kurtarılmayı bekliyorum. Kurtarıyorum seni. Bunlar rushlamasınlar diye buraya koydum bunu. Orada gelemezler.
Aa
Ben seni burada rahat bir şekilde kurtarırım. Anladın mı? Arkadaşlar bu sandıklardan kılıç balığı özelliği çıkıyor. Bu kılıç balığının beta sürümünde olduğumuz için tam ismi belli değil. Gerçek sürüm geldiğinde tam ismi belli olur. Bunu aldığımızda şimdi bunun kullanımını göstereceğim. Buna bayılacaksınız ve maç içinde o kadar bize avantajlar sağlayacak ki ben bayıldım yani. En iyi özelliklerden birisi bu. Şimdi Elif kendini patlat.
Şimdi takım arkadaşımız bayıldı ve burayı korumamız lazım. Düşman bu arkadaşımızı kurtarırsak bize rushlayacaklar. O yüzden bu arkadaşımızı şu şekilde bu nesneyi kullanarak şöyle hedef alacağız. Hedef alıp atıyoruz. Şu anda kendine kaldırıma gelmiş olması lazım. Evet, saplandı sana.
Evet, kendini kurtar seçeneği geldi.
Kendini kurtar. Abi şu özellik gerçekten o kadar güzel ve o kadar avantaj sağlayacak bir özellik ki ben bayıldım. Yani en iyi özellikleri sırala desen ilk üçe koyarım bunu.
Bir de şöyle bir şey var. Bana can basabiliyorsun. Şu an bak canıma, canım bir.
Aa evet. Ev, evet canım bir şu anda. Bak şimdi. Ne kadar uzakta olursam.
Hı hı. Mesela kitim yok.
Evet.
Kitim yok ve kite ihtiyacım var.
Şu şekilde. Sapladım, evet. Canını dolduruyor bak. Fullendi canı. Bir de o kadar hızlı dolduruyor ki.
Direkt fullendi.
Bayağı bir hızlı dolduruyor.
dört saniye falan sürüyor bu arada.
Evet, bayağı bir hızlı.
Seyircim bu arada ortanın süresi doldu. Gel açalım orayı da. Evet.
Oo, buradan drop lootları veriyor. Abi biz ismimizi yazdırdık, çok güzel. Buradan roketler çıkıyor.
Yok, gerçek sürümde.
Evet. Ee, roketler çıkıyor. Roketleri alabiliyoruz. Roketi yalnız ben bir şeyi merak ediyorum.
Neyi?
Çantamıza, çantamıza beş tane alabiliyoruz şu kılıç balığı özelliğinden. Bunu da söylemeyi unutmayalım. Çünkü kılıç balığı özelliğini istediğimiz kadar yirmi tane otuz tane alamıyoruz. En fazla beş tane alabiliyoruz çantamıza.
Aa, evet doğru.
Arkadaşlar bu arada etkinlik alanında canlanma kartı veriyor. Şurada botlar var. Botların üzerinde şu roketi deneyelim. Abi gidelim botlara direkt. Abi şöyle ateş ettiğimde tek atıyor ama bu tek atmaz diye düşünüyorum. Niye gerçek sürümde? Hasarı bayağı fazla. Bak tek mermiye bayılttı.
Bence de onun hasarını düşürdüler.
Tek mermiye bayılttı, tek mermiye çekiyor. Yani hasarı yüz elli iki yüz hasar vuruyor. Bir şeyi merak ettim. Moda tekrar döndüm. Abi tekrardan moda çağırmak için çağrı tuşu koymuşlar. Cidden efsane sevindim buna. Gerçekten sevindim. Elif seni buraya çağıracağım deneme amaçlı. Çağrı tuşuna bastım. Elif'e kabul et, reddet çıkacak. Kabul et. Abi geldi. Süper. Abi süper bu özellik.
<chuckles>
Bu özelliğe bayılıyorum.
Evet.
Arkadaşlar bu arada Molly özelliğini göstereceğim ve shop'ta nelerin olduğunu göstereceğim size. Shop'un rengi de değişmiş. Bu moda özel diye düşünüyorum. Kalıcı değil diye düşünüyorum. Şöyle shop'u açalım.
İnşallah kalıcıdır.
<laughs> Evet çok tatlı olmuş. Şimdi arkadaşlar benim merak ettiğim havan topu kalıcı mıydı? Havan topu kalıcı gelmiş. yirmi beş paraya alabiliyoruz. Ee, daha sonrasında burada tabii ki de aşağıya indiğimizde, e, Molly alalım. Molly'de değişiklik var çünkü. Molly'yi aldım. Molly'de şöyle bir değişiklik var.
Evet, nasıl bir değişiklik var?
Şimdi şöyle Molly'yi çektiğimizde biz eskiden elimizde böyle alan sonuna kadar bile istesek bekleyebiliyorduk. Ama artık bekleyemiyoruz.
Evet.
Yukarıda gördüğünüz gibi saniye var. Burada yüz saniyeden başlatıyor ama bu beta sürümden dolayı yüz saniye. Muhtemelen yedi saniye, sekiz saniye bomba gibi saniyesi olacak. Bunu beklediğimizde, saniye bitene kadar beklediğimizde ne olacak? Bu saniye hızlı bir şekilde geçsin abi.
Saniye bittikten sonra bu şekilde yere bırakıyor abi. Kendine hasar veriyor. Tamam, ben de gidiyorum.
Bak şimdi bana bak.
O ne? Aa!
Bana bak.
Lan roketle nasıl yükseliyorsun? Bir dakika, ben
Bak.
ben bunu bilmiyorum. Bu nasıl yapılıyor? Bana da göster.
Roketi, roketi kullanmaya başladıktan sonra jiroskopunu yukarıya kaldır.
Bir saniye. O ne?
Yüksel yani. <laughs> Çok keyifli değil mi?
Abi ne? Arka oha! Arkadaş arkadaşlar bu ne kadar çıkabiliyoruz?
İnanılmaz keyifli bu arada.
Şu kadar yüksekliğe çıkabiliyoruz. Abi bayağı bir yükseğe çıkıyoruz bu arada.
Ama bayağı yükseliyorsun. Yani aşağıdaki her şeyi görebilecek kadar yükseliyorsun.
Şimdi adamı biz vurduk kardeşim. Loot sandığına dönüştü. Bu loot sandığının yanına gittiğimizde şöyle taşı özelliği çıkıyor. Buna bastığımızda abi bu, <laughs> bu taşıma özelliği ne ya? Loot sandığını taşıyabiliyoruz. Loot hastası arkadaşlarımız cidden bizi delirtir. Elif, ben öncelikle delirteceğim seni. Bak bunu taşırken şöyle bir şey var. Loot sandığını açabiliyoruz. İçinde ne var kontrol edebiliyoruz ama e, evet ama bir şey alamıyoruz.
Yok artık.
Peki sen alabiliyor musun bir şey? Açabiliyor musun? Bak bakalım.
Aa, ben alabiliyorum.
Aa, sen alabiliyor musun? Abi hiç sevmedim bu özelliği.
Ben ben bu özelliğe sinir olmuştum. Çünkü bütün lootları benden kaçıracağını düşünüyordum. Ama şu an çok sevdim.
Abi cidden benim şu anda hayal kırıklığına uğradım. Yapacak bir şey yok.
Dur. M G üç var.
Ama böyle arkadaşımıza götürebiliriz. Burada pusucu, korkak arkadaşlarımıza götüre <laughs> götürebiliriz. Al kardeşim, ben vurdum, sen lootla der gibi.
<laughs> Ben de bu modun bize çok iyi geleceğini düşünüyorum. Çok keyifli, tatlı bir mod olmuş. Arkadaşlar son olarak Ruins'in görünümü de değişti. Onu da size gösterelim. Liman yapmışlar değil mi burayı?
Evet evet, liman, liman evet.
Liman yani bu.
Ee, tersane gibi olmuş.
Evet. Videoma konuk olduğun için teşekkür ederim.
Rica ederim. Gerçekten çok keyifli bir mod olmuş. Bir an önce gelsin artık güncelleme.
Evet, ben de öyle düşünüyorum. Ve son olarak arkadaşlar videomu izlediğiniz için, buraya kadar katlandığınız için teşekkür ederim. Mod hakkında ne düşünüyorsunuz? Sizce bizi nasıl bir mod bekliyor? Bunları lütfen yorumlarda yazın. Ee, Seydican, senin söylemek istediğin bir şey var mı?
Yorumlara şunu yazsınlar bence. En sevdikleri özellik hangisi olmuş? Benim en sevdiğim özellik loot taşıma özelliği olmuş. Yani bununla ben çok eğleneceğim. Baya bir troll yapacağım ya.
Katılıyorum. Çok eğleneceğiz. Çok eğlenceli bir mod bizi bekliyor.